Et bu şekilde pişirilir arkadaşlar. Etin bir kere mangalın ısısı böyle elinizi uzattığınız zaman 4 saniyeden fazla uzun kalmamalı. Ve bir tarafını da yaklaşık olarak 1 dakika kadar tuttuğunuz zaman eti mühürlemiş olursunuz. Dolayısıyla bu işi bu şekilde bilerek yapmanız lazım. Sık sık oynamayacaksınız. Bir ora bir bu taraf bir ora yapmak yok. Yani koyduğunuz zaman 1 dakika boyunca en az kalacak orada. Çok da fazla değil tabii ki. 5 dakika olmaz, yakarsınız. Ben az pişmiş sevdiğim için eti mühürledikten sonra ortası çiğ kalacak şekilde yiyorum. Ve böylece daha lezzetli, daha sulu bir et oluyor. Bir de eti alırken kesinlikle dövdürmeyin. Dövülmüş bir et suyunu salar. Aldığınız ette mutlaka yağlı olmasını tercih edin. Yağlı olursa daha faydalı olur. Etten aldığınız protein daha etkili olur. Yağsız bir et alırsanız sağlıklı bir et almamış olursunuz. Size söylenen hekimlerin, birçok hekimin söylediği bunun zıt tersindeki bütün bilgiler cahillikten kaynaklanan bilgilerdir. Eti mühürlediğinizde şöyle göstereyim size. Ortası böyle biraz çiğ olmalı. Çok piştiği zaman et lezzetini de faydalı şeylerini de yitirir. Üst taraflar mühürlenmiş olacak ve orta tarafı bu şekilde pembemsi kalacak. Bu et sulu bir et. Neden? Çünkü mühürleme işlemini güzel yaptım ve ikincisi de eti dövdürmedim. Çoğu insan bilmez. Bir de etin yağlı kısmından seçtim. Yani et alırken genellikle bilmeyen insanlar yağsız et söylerler. Dediğim gibi o kesinlikle aslında bilmemekten kaynaklıdır. Her işin bir püf noktası vardır. Bir ilmi vardır. İlmini merak edenler öğrenir. Umarım faydalı olmuştur ve buradan edindiğiniz bilgilerle güzel etler pişirirsiniz. Afiyet olsun.